Selam arkadaşlar, videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Yeni gelenler için ben Dicle. Kanalımda kendin yap projeleri üretiyorum. Bunlardan bir tanesi de bu görmüş olduğunuz çok şık ve bir o kadar da kibar olan makrome. Bu düğümün adı örümcek ağı düğümü. Bunu sizinle beraber yapacağız arkadaşlar. Şimdi gerekli olan malzemelerimiz bir adet kurumuş dal ve bir adet makrome ipi. Ama benim elimde makrome ipi olmadığı için böyle bir ip vardı. Bunu kullandım. Yaklaşık 2 metre uzunluğunda ben bunu kestim. Katladığınız zaman 1 metre olacak şekilde oluyor. Bu şekilde dalımızın üstünden ipimizi geçiriyoruz ve daha sonrasında alttan bunu çekiyoruz ve ipimizi takmış oluyoruz. Bu işlemi yaparken biraz zorlandım ve evde 2 adet askım vardı. Bunu kullandım. Bu şekilde daha rahat oldu ve kalorifere dayadım. Eğer böyle bir şeyiniz yoksa ipe de geçirip sandalyenin bacağını da kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi bu düğümün yapımına geçelim. Ekranda daha iyi anlamanız için şu şekilde numaralandırdım. Birinci numarayı alıyoruz elimize. Dördüncünün hemen yanından onu da alacak şekilde yanından çıkartıyoruz ipimizi. Dördüncü ipimizi arkadan birincinin yanından çıkacak şekilde çıkartıyoruz. Bu şekilde tutuyoruz ve hemen arkadan geçirip birincinin kenarında çıkartıyoruz ve düğümümüzü düzelterek sıkıştırıyoruz. Anlatırken karışık gibi ama bakarak yapması daha zevkli. O zaman birlikte bir tane daha yapalım.
Bu ipten 2 metre uzunluğunda toplam 24 tane adet ip çıktı. Bunlar da 6 taneye eşitlendi. 4'er tane olarak ayırdım. Daha iyi anlamanız için de bu şekilde size kodladım yine. Birincinin artan 4 ipini kenara alıyoruz. Bunları ellemiyoruz. Birinci ve ikinciden toplam 4 tane olmak üzere ip ayırıyoruz. Ve düğümümüzü aynı şekilde bağlıyoruz. İki düğümün arasında uzunluğu kısalığı tamamen sizin kendinizin yapabileceği. İsterseniz daha sık yapabilirsiniz. Ben biraz böyle daha geniş bıraktım. İsterseniz daha da sıkabilirsiniz. Arasını kısaltabilirsiniz. İkinci katı da bitirdik. Şimdi üçüncü kata geçiyoruz. Ben bunlara kat diyorum. Siz gördüğünüz şekilde. Aynı işlemi bu üçüncü kata da yapıyoruz. Yine ilkinden, yani birinci olandan 4 tane kenara ayırıyoruz yine. Sondan da 4 bırakıyoruz. Şimdi son tek düğümü de attıktan sonra işlemimizi bitireceğiz. Yani bu örümcek ağı düğümümüzü bitirmiş olacağız. Ve püsküllerine geçeceğiz.
Son düğümümüzü de attık. Şimdi gelelim bunun püsküllerine. Başlamadan öncesinde bakıyoruz. Düğümlerde böyle bozukluk varsa onları düzeltiyoruz. Ve kenarda ayırdığımız 4 tane ipimiz vardı. İlk dışarıdaki kısmını iki düğüm arasında kalacak boyutta kesiyoruz. Diğer kısmı ise bağladığımız ip kısmından geçirip düğüm atıyoruz. Kameranın çekimi buradan gözükmüyor ama birazdan detaylı bir şekilde size bunu tekrardan göstereceğim. Kestiğimiz parçaları ise püskülü oluşturmak için kenarına düğüm olarak kullanacağız. Bakın bu şekilde kalan parçaları da değerlendirmiş oluyoruz. Yani hiçbir şeyi atmıyoruz. Hepsini değerlendiriyoruz. Diğer tarafa da aynı işlemi yapıyoruz. En son bıraktığımız kısmı düğümle arasındaki boşluk kadar kesip ikincisini ise bu şekilde düğümden geçiriyoruz ve bağlıyoruz. Ve diğerinden biraz daha uzun santimde kesiyoruz. Evinde dekor değişikliği yapmak isteyen, fazla ipi olan veya değişik şeyler arayanlar için inanılmaz güzel, hem kendinizi geliştirici bir tasarım hem de boş vakitinizi değerlendirebilirsiniz bu makrome işiyle. Gerçekten çok zevkli bir iş. Ben yaptığım bütün işleri zaten çok severek yapıyorum. Çöpe atmak yerine değerlendirmek inanılmaz güzel bir duygu benim için. Mutfak balkonumun dekorasyonunu değiştirmek için makrome çeşitleri baktım. İpim az olduğu için hani nasıl değerlendirebilirim diye düşündüm. Bu düğüme karar verdim. Hem geniş bir düğüm bu, hem ipiniz azsa bu tarz bir şey yapabilirsiniz. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, destek için kanala abone olmayı ve arkadaşlarınızla da videoyu paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizleri bu güzellikle baş başa bırakıyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Bay bay.